Şimdi bu bununla tutuluyormuş. Biz yirmi senedir bunu <laughs> yamultmaya çalışıyoruz.
Biz bunu kırmaya çalıştık. Burayı silikon soktuk. Çevirmeye çalıştık alyanla.
Bir de gaz boşuna gitti amına.
yirmi beş dakikada uğraşıyoruz. Yok çakmakla yaktık, bilmem ne yaktık. Bunu buradan tutunca dönüyormuş bu amına koyayım ya.
<laughs> Vay anasını sikeyim.
Kanka.
Kanka o zaman fabrikanın hatası yok biz. Tamam çık.
Bu kadar bu iş.
Oh be.
Bunu bire takıyorsun aga. En büyük dişli.
Tamam onu da at oradan ikiye.
Bunu da buradan ikiye atınca bir bolluk kalmaz. Ay sokacağım senin attırıcını. Ulan ya. Yanımızdaki aletle iş. Şunu bu tarafa getirtsene.
Nasıl yani? Ha.
Bu tarafa gelsin bu. Bu geçmesini engelliyor iki. Heh tamam. Bu iki de...
Götürür bunu.
Ay amına koyayım yine bol kaldı. Bir şey diyeyim mi? Şu an çevirsen bak gidiyor. Şu an zincir bol ama bu bisiklet gider şu an. Bak çekiyor, gördün mü?
Tamam o bir, bir yere dolanmasın. Zincir metal zaten. Erimez, bir şey olmaz.
O zaman bunun tekerin vidalarını takalım.
Takalım tekerin vidasını.
Nerede o? Şu.
Şurada bir yerdedir. Heh o işte.
Ulan şu aletle baştan beri üç üç kere halledecektik bu işi.
Onu iyi bir sıkalım.
Neyse akıl edemedik. Yaptık yine oldu.
Yaptık oldu arkadaşlar.
Evet şimdi bunu
Şimdi nerede benim attırıcı? Dur. Attırıcıyı nereye koyduyduk? Heh burada. Arkadaşlar attırıcının son hali bu şekilde. Şöyle göstereyim.
çekici ne yapmışız?
Orada bir yerdedir.
Ha burada. Tamam. Şimdi gel şunu çek, bunu sıkacağız. Buradaki vidayı.
Plastik merdivenler. yirmi beş senedir de boşuna uğraşıyoruz amına.
Harbi yok. Metali ısıt bilmem ne yap. <laughs> Silikon ısıt. Onu içine sok. Alyanı bekle.
kırk sene. Tamam oldu. İyi bir sıkalım onu. Sonra arkadaşlar mil kırılıyor benim bisiklette sıkmayınca. Yine kırılmış zaten, çatır çutur sesler geliyor.
Ya kırılmış da bu şuraya kadar atsın bizi yeter. Ay anasını.
Götürecek getirecek mi ama?
Getirir getirir. En kötü yolda zincir atar, onu da takarsın.
Aynen.
Bunu üçüncüye mi taksak, bu bol kalmasın.
Kanka üçte gitmiyor.
Ama burası bir de.
Gitmiyor oğlum. Vallahi gitmiyor. Bir üçe geçmiyor zaten.
Evet. Bir dakika. Şimdi ben bir test yapayım.
ikiye de geçmeyebilir kanka bu.
Kanka zaten vites atmayacaksın ki. Bak şu an gidecek. Bak. <laughs> Bak şu an gidecek. Arka taraf attı. Zincir bol kaldığı için. Dur bakayım.
<laughs> Bak şu an gidecek.
Bire takalım yine. Bunu üçe mi alsak? Dur.
Dur oğlum, e, sarsma bisikleti.
Bir şeye bakıyorum.
Şunu alsana, şunu en dışa al şunu. En dışa gel.
En dışa mı?
Ha, en büyük dişliğe takacağım.
Oha amına koyayım, sertliğe bak, dur. Bas. Elim kaydı, basamadım ben. <laughs> Yani bir vites atacağız şurada.
Heh.
Geçmedi mi? Geçti.
Geçti geçti.
Bunların hepsi gitmek için arkadaşlar.
Yani sadece düz yolda gitsin.
Sadece şurada gideceğiz.
Dur bakayım. Zincir çok bol kaldı ama.
Bayır aşağı götünü açan merdiven. Kanka yapacak bir şey yok artık. Bir şey diyeyim mi? O üçe geçmeyecek bak. Göreceksin şimdi.
Yok benim oldu o, tamam. Buna koyayım, geri çevirme geri.
Oha. Tamam oldu. Çok güçlü merdiven.
Arka tarafa ne oluyor? Oha, yediye attı. Ananı sikeyim.
Dur dur. Sen ver onu, ben çözümünü biliyorum.
yediye attı kendi kendine.
Şimdi bunu yolda bir düzeltiriz gel. Gel bir yola.
Oğlum uğraştığımız işlere bak ya.
Şuradaki yerde deneriz. Düz ya.
Aynen.
Bak gitmiyor şu an. Öküz gibi itiyor şu an, gitmiyor. Çünkü teker yamuk. Baksana abi şu yamukluğa. Mil mi ters?
Bisiklet iki günde ahşat oldu ama.
Oo. Zincir attı yine.
Zincir şekilden şekle giriyor amına koyayım. Zincir yere değiyor lan.
Oha kanka.
<laughs> Ne oluyor lan?
Oha kanka.
<laughs>
<laughs> Ya kanka.
Düz yolda gitmek için verilen uğraşa bakın yani.
Dur hızlanayım bari de.
Kanka bu zinciri kısaltmak lazım.
Kanka kilitledi.
Ne?
Zincir kendini kilitliyor. Tamam oldu oldu tamam.
Gidiyor mu?
Çok zor böyle arada böyle oluyor. <laughs> Gidiyor.
Kanka zincir arka taraftan attı.
Hay amına koyayım. Ben bu ikide gidecek.
Dur dur ben bunu hiçbir şey çevirme. Ben bunu takayım. Dur taktım yerine.
Taktın mı?
Taktım.
Ben bunu buradan ikiye attım.
Tamam.
Bol kalıyorsa da kalsın, sikmeyeyim orası.
O kanka bir altıya geçiyor arka taraf. Bir yediye geçiyor.
Harbi mi diyorsun ya?
Evet.
Ya öf ya.
Bir versene bisikleti bakayım nasıl gidiyor.
Böyle gidiyor.
Yani düz yolda zorla zarla
Zor düz yolda gitmiyor, gitmiyor.
düz, düz yolda gitsin diye uğraşıyoruz iki saat.
Ben
Dur bir zincir, zincir attı yine. Dur elleme takıyorum.
abi.
Taktım.
Arka taraf yedide. Dur bakayım.
Niye yediye geçiyor ya?
Bunu bire atsak. Dur elleme.
Ellemiyorum ellemiyorum.
Ay, burası da gergin kaldı şimdi amına koyayım.
<laughs> Gergin Murat.
Dur biraz.
Kanka dur, burayı bire attım bak, şu ön dişliği bire attım. Dur, onu bir bire atacağız dur.
Sen bir at, bir de bir tur ben gezeyim bakayım.
Dur beni bir hızlanmam lazım.
Arkadaşlar attırıcısı kopan bisikleti yürütmeye çalışalım.
Oha koptu.
Ne koptu? Yok lan bir şey yok oğlum.
Tamam bak birde şu an. Ön taraf birde, arka taraf. Ananı sikeyim.
yedide. Ön taraf yedi, arka bir.
Kanka bu gitmez.
Heh. Dur bakayım kanka, yediye e, üçe yediye atalım.
Kanka öyle denedik olmadı ya. Bire deniyorum işte. Acaba burayla mı? Ama mekanizma yok ki.
Oğlum attırıcıyı söktük ya, bunu istediğin kadar çevir, teli bile yok. Bırak, dişlileri yamultacaksın şimdi <laughs> amına koyayım. Zinciri dişliyi yamultacaksın.
He oluyor.
Gidiyor mu?
He. He.
Dur attı yine arka taraf.
Hay amına koyayım.
Bir tutsana şunu. Bir tut. Bir de beni çek bakayım. Gidişini merak ettim.
Kanka düşme bize.
Yok yok.
Ölme sonra. <laughs> Şuna bak, şuna durduğu yerde.